Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Ben Müslümanım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Senin şöyle bir hatan var. Evet hatam var biliyorum. Allah rahmetinden umudumu kesmiyorum. Umudu kesmek efendim kişi imansızlığa götürür. Allah'tan affımı istiyorum. Gece gündüz efendim dua ediyorum, ibadet ediyorum, Rabbime kulluk ediyorum. Adam hakaret ediyor. Nasıl bir mantıktır? Ömründe teraziye koyacağı ne namazı var, ne ibadeti var, ne Kur'an sevgisi var, ne bir Müslümana karşı bir sevgisi var. Bir de hakaret ediyor, tescilliyor kendini. Yani böyle bir döneme geldik, beni korkutuyor. Yani bunun üzerine çok duracağım. Günümüzde saygıyı bir defa tesis etmemiz lazım. Allah'a karşı saygılı olalım, peygambere karşı saygılı olalım, dinimize karşı saygılı olalım. İslam ehline karşı, iman ehline karşı saygılı olalım. Yani bu bizi kurtarır mı? Kurtarır. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bana biri dese ki İsmail, Allah seni sevdiklerine beraber eylesin. Amin. Ben Resulullah Efendimiz'i seviyorum. Sahabeyi seviyorum. Alimleri seviyorum. Allah dostlarını seviyorum. Allah'a tapıyorum. Efendim din kardeşlerimi seviyorum. Sizi de iman ehlini seviyorum. Dinime, vatanıma, mukaddesatıma, birliğe, beraberliğe gönül verenleri seviyorum. Din düşmanlarını sevmiyorum. Hainleri sevmiyorum. Efendim sevmiyorum. İnsanlık düşmanını, bebek katillerini, kadınları efendim derdest edenleri, ne bileyim efendim, İslam alemine, insanlığa kurşun sıkanları sevmiyorum. Amerika geliyor, kadın, çoluk çocuk öldürüyor. Ermenistan efendim şehrin ortasında bombalar atıyor. Böyle bir şey olabilir mi?